Evet, Saniyede yirmi dört kareden herkese merhabalar. B B C'nin hazırlamış olduğu yirmi birinci yüzyılın en iyi yüz filmi listesinin ilk elli filmini birinci bölümde konuştuk. Üzerine notlar aldık. Hem siz aldınız hem de ben notları aldım. Bazı filmler üzerinde birazcık daha fazla konuştuk. Ee, bu ikinci bölümde listenin geri kalanıyla devam ediyoruz. Devam etmeden önce hemen kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edeceğinizi söyleyebilirim. Hele beğenirseniz, bildirim zili sesini açarsanız, paylaşırsanız da benim için çok güzel olur. Ee, listemizin elli birinci sırasından devam ediyoruz. İlk elli filmi izlemek için bu listenin birinci bölümünü izleyebilirsiniz. Listenin elli birinci sırasında Suikastçı diye bir Tayvan, Çin, Hong Kong ortak yapımı olan Ho Hsiao-hsien'in iki bin on beş yılı yapımı filmi var. Ho Hsiao-hsien. elli ikinci sırada bir Tayland filmi var. Apichatpong Weerasethakul'un Tropikal Melodi adlı filmi, bu yönetmenden birinci bölümde de bahsetmiştik. elli üçüncü sırada Pavel Pawlikowski'nin iki bin on üç yılı yapımı Ida filmi var. Ben henüz izlemedim. İzleme listeme aldım, bu listeye de girmesi itibariyle. Zaten bu yönetmeni ve bu filmi daha önce sıklıkla duymuştum. elli dördüncü sırada iki bin bir yılı yapımı bir müzikal var. Moulin Rouge. Ee, yönetmenimiz Baz Luhrmann. Moulin Rouge deyince benim aklıma Nicole Kidman gelir. Çok da güzel filmdir. Şahane bir müzikaldir. Ve elli beşinci sırada Türk sinemasının medarı iftiharı olan filmlerden birisi var. Gerçekten bu listeye girmeyi de hak etmiş. Nuri Bilge Ceylan'ın iki bin on bir yılı yapımı Bir Zamanlar Anadolu'dası. Burada birazcık da gururlanmadım değil. Ben de e, son yirmi yılın en iyi yirmi Türk filmi diye bir listesi yapmıştım. Bu son yirmi yılın en iyi yirmi Türk filmi listesinin de en başında Bir Zamanlar Anadolu'da vardı. Bu film de elli beşinci sırada karşımıza çıktı. Çok da hoşuma gitti. Gerçekten çok iyi film. elli altıncı sıraya geldiğimizde iki bin yılı yapımı yönetmenlik koltuğunda Béla Tarr olan Karanlık Harmoniler filmi var.
İzlemedim. Béla Tarr ismi bana biraz korkutucu geliyor. Yani onun filmlerini izlemek için çok ciddi bir hazırlık yapmak gerekiyor e, diye düşünüyorum. Listemde olan filmlerden bir tanesi değildi ama izlen, izleyeceğim yakın zamanda zannediyorum. Çok hazır olduğum bir dönemde. elli yedinci sıraya geliyoruz. iki bin on iki yılı yapımı benim de çok sevdiğim bir film var. Kathryn Bigelow yönetmeni. Zero Dark Thirty. Bu Usame Bin Laden'in yakalanma sürecini anlatan böyle soluk soluğa, özellikle finalinin çok başarılı olduğu birkaç defa izlediğim çok iyi filmdir. Yani sinematografik olarak gerçekten çok iyi filmdir. elli sekizinci sıraya geldiğimizde iki bin beş yılı yapımı, yönetmenliğini David Cronenberg'in yaptığı Şiddetin Tarihçesi filmi var. İzledim. Son derece başarılı bir film. Çeşitli yerlerde düşük puanlı gördüm. Neden düşük puan verilmiş? Birazcık hakkı yenmiş filmlerden bir tanesi ama bu liste hakkını vermiş. altmışıncı sıraya kadar geldik. altmışıncı sırada bir Tayland filmi var. iki bin altı yılı yapımı Apichatpong Weerasethakul. Bu yönetmenden bahsetmiştik daha önce. Bu da herhalde üçüncü filmi. Böyle bir listeye üç film sokan bir yönetmen takdire değer, izlenmeye değer yönetmenlerden bir tanesi olsa gerek. Bu Sang Sattavat filmini de listemize alıyoruz. altmış birinci sıraya geldik. Bir Amerika Birleşik Devletleri, Birleşik Krallık, İsviçre ortak yapımı olan iki bin on üç yılı yapımı, yönetmenliğini Jonathan Glazer'ın yaptığı Derinin Altında filmi var. altmış ikinci sırada da bir Quentin Tarantino harikası olan iki bin dokuz yılı yapımı Soysuzlar Çetesi var. Soysuzlar Çetesi filmini elbette birçok kez tekrar tekrar izledim. Birçok listemde yer buluyor. Bunun bazı sahnelerini tekrar tekrar açıp izledim. E, müzikleri şahanedir. E, Soysuzlar Çetesi çok özel bir Quentin Tarantino filmidir. Benim için de çok özeldir. Çokça severim, çokça izlemişliğim vardır. Geldik altmış üçüncü sıraya. altmış üçüncü sırada iki bin on bir yılı yapımı bir Macaristan yapımı, yönetmenlik koltuğunda Béla Tarr'ın olduğu Torino Atı var. Yani bu filmi izlemek için çok hazır olmanız lazım. Béla Tarr'ın kendine özel bir tarzı var. Biraz önce bahsetmiştik. Bu tarzıyla da ben Turin Atı, Torino Atı filminde tanıştım. Ee, çok zorlayıcı bir deneyimdi ama o zorlayıcı deneyimden sonra, e, belli bir süre tad almaya devam ediyorsunuz. Bu da çok özel bir durum. E, Torino Atı bu filmlerden bir tanesi. Üzerine de çok konuşulmaya gerek duyulan filmlerden bir tanesi aslında. altmış dördüncü sıraya kadar geldik.
Filmimiz Muhteşem Güzellik. Bir Fransız yapımı, Fransa-İtalyan ortak yapımı diyebiliriz. Yönetmenliğimiz Paolo Sorrentino. Bende yok bu film. iki bin dokuza geldiğimizde yönetmen Andre Arnold'un Fish Tank adlı filmi var. altmış altıncı sıraya geldiğimizde yine bir Güney Kore yapımı film var. Ünlü Güney Koreli yönetmen Kim Ki-duk'un İlkbahar Yaz, Sonbahar Kış, İlkbahar adlı çok tuhaf filmi. Yani İlkbahar Yaz, Sonbahar Kış, İlkbahar filmi bu listeye girebilir miydi? Girebilirdi ama bu filmi bu listeye sokan o sinema eleştirmenleri Güney Kore sinemasının çok daha harikaları varken onları nasıl gözden kaçırmışlar? Bu listeye sadece herhalde bu filmle beraber e, İhtiyar Delikanlı girmiş. E, bu da insanda soru işareti uyandırıyor açıkçası. Bu konuyla ilgili de bir şeyler söylemek gerekiyor. altmış yedinci sıraya geldik. altmış yedinci sırada iki bin sekiz yılı yapımı yine Kathryn Bigelow'un Ölümcül Tuzak adlı filmi varken altmış sekizinci sırada yine bir Wes Anderson filmi olan iki bin bir yılı yapımı Tenenbaum Ailesi. Bu iki film de bende yok. iki bin on beş yılındaki Todd Haynes'in Carol adlı filmi de listede altmış dokuzuncu sırada yer bulmuş. Listemizin yetmişinci sırasına kadar geldik. yetmişinci sırasında iki bin on iki yılı yapımı bir Kanada filmi var. Yönetmen Sarah Polley, Anlattığımız Hikayeler filmi. Listemizin yetmiş beşinci sırasında var. yetmiş birinci sıraya geldiğimizde bir Brezilya, Fransa, Portekiz yapımı olan ama Portekiz diyebileceğimiz bir Miguel Gomes filmi olan Tabu filmi varken yetmiş ikinci sırada ise bir Jim Jarmusch filmi olan iki bin on üç yılı Sadece Aşıklar Hayatta Kalır filmi var. Sadece Aşıklar Hayatta Kalır filmi yetmiş ikinci sırada listemizin. yetmiş üçüncü sıraya geldiğimizde iki bin dört yılı yapımı bir aşk filmi diyelim bunu artık. Yönetmen Richard Linklater, Gün Batmadan, aslında Gün Doğmadan serisinin ikinci filmi, daha doğrusu Gün Doğmadan filmiyle başlayan hikayenin ikinci filmi Gün Batmadan filmi izlenmeye değer kesinlikle. Geldik yetmiş dördüncü sıraya, iki bin on iki yılı yapımı bir Amerika filmi var. Harmony Korine yönetmenliğini yaptığı Bahar Tatili var. Ve yetmiş beşinci sırada yine bir Paul Thomas Anderson filmi olan iki bin on dört yılı yapımı Gizli Kusur var.
yetmiş altıncı sırada birinci bölümde bahsettiğim o bir film ayakkabıdaki çakıl taşı gibi olmalıdır, İnsanı sürekli rahatsız etmelidir sözüyle gönüllerde taht kuran ve bu konuda eşsiz filmler yapan Lars von Trier'in e, Dogville adlı filmi var. Dogville adlı filmin yapım yılı iki bin üç, başrolünde Nicole Kidman var. Hem anlattığı hikaye itibariyle hem sinema tekniği itibariyle sinema tarihinin en müstesna filmlerinden bir tanesi bu Dogville. İzlemediyseniz muhakkak izleyin. yetmiş yedinci sıraya kadar geldik. yetmiş yedinci sırada iki bin yedi yılı yapımı Julian Schnabel'in Kelebek ve Dalgıç adlı filmi var. yetmiş sekizinci sırada iki bin on üç yılı yapımı bir Martin Scorsese filmi olan başrolünde Leonardo DiCaprio'nun olduğu Para Avcısı filmi var. Leonardo DiCaprio bu filmde çok iyi bir oyunculuk sergilemişti ama yani ben Scorsese sinemasına biraz soğuk birisi olarak e, bu filmde de ya sıkıldığımı hatırlıyorum. Yani ben sıkıldım. E, ne diyeyim başka? yetmiş dokuzuncu sıraya geldiğimizde iki bin yılı yapımı yönetmenliğini Cameron Crowe'un yaptığı Şöhrete Bir Adım filmi var. sekseninci sıraya geldiğimizde birinci bölümde bahsettiğim, Sitayiş'le bahsettiğim yeni dönem Rus sinemasının en önemli yönetmenlerinden bir tanesi olan Andrei Zvagintsev'in benim de izlediğim, çok sevdiğim, çok bayıldığım, üzerinde çok düşündüğüm, birçok arkadaşıma da tavsiye ettiğim Dönüş adlı film var. Dönüş adlı film iki bin üç yılı yapımı. Şu sıralar bu filmi Mubi'de izleyebilirsiniz diye notumuzu koyalım. seksen birinci sırada Steve McQueen'in iki bin on bir yılı yapımı Shame, Utanç filmi varken iki bin dokuz yılı yapımı Joel ve Ethan Coen kardeşlerin bahsettiği Ciddi Bir Adam filmi de seksen ikinci sırada kendine yer buldu. Bu filmi de izlememişim. Çok enteresan bir şekilde. Coen kardeşlerin çok filmini izledim. İzlemediğim iki filmi de var. O iki film de bu listede. Çok enteresan. seksen üçüncü sırada Steven Spielberg'in iki bin bir yılı yapımı A I, Yapay Zeka filmi var. seksen dördüncü sıraya kadar ilerledik. iki bin on üç yılı yapımı Spike Jonze'un Aşk adlı filmi de seksen dördüncü sırada kendine yer buluyor. seksen beşinci sıraya geldiğimizde Fransız sinemasının çok önemli filmlerinden bir tanesi olan, yönetmenliğini de Jacques Audiard'ın yapmış olduğu Yeraltı Peygamberi filmi var. seksen altıya geldik. seksen altıda iki bin iki yılı yapımı yönetmenliğini Todd Haynes'in yaptığı Cennetten Çok Uzak filmi var.
seksen yedinci sıraya kadar geldik. seksen yedinci sırada benim çok sevdiğim bir film var. Fransız yapımı, iki bin bir yılı yapımı, Jean-Pierre Jeunet'in yönetmenliğini yaptığı Amélie filmi. Yani çok ya sinema nedir sorusuna böyle farklı farklı açılardan cevap verecek olursak bir açıdan baktığımızda yani sinema budur denilecek filmlerden bir tanesi, çok severim. Yine seksen sekizinci sırada çok sevdiğim böyle ve hayatta, e, mihenk taşı olabilecek, bana sürekli mesajlar veren çok özel bir film var. Spotlight. iki bin on beş yılı yapımı, Tom McCarthy'nin bu filmini ben İletişim Fakültesi'nde okurken, e, izlemiştim ve demiştim ki evet, yani bütün İletişim Fakültesi öğrencilerinin, bütün radyocuların, bütün gazetecilerin, bütün televizyoncuların, bütün sosyal medya kullanıcılarının bu filmi izlemesi gerekiyor ve bu filmdeki, e, o gazetecilerden ders ve ibret alması gerekiyor demiştim. seksen dokuzuncu sıradan devam ediyoruz. Daha önce hiç duymadığım ve ürkütücü bir film adı olan Başsız Kadın filmi var. Arjantin yapımı, iki bin sekiz yılında yönetmenliği Lucrecia Martel yapmış. Ee, bununla ilgili araştırmaya değer. doksanıncı sırada bir Roman Polanski filmi olan iki bin iki yılı yapımı İkinci Dünya Savaşı'nda bir hikayeyi anlatan Piyanist var. İzlemeye kesinlikle değer bir film. Ee, doksan birinci sırada bir Arjantin filmi var. iki bin dokuz yılı yapımı Juan Jose Campanella. Juan Jose Campanella'nın yönetmenliğini yaptığı Gözlerindeki Sır. Özellikle bu filmde böyle kesintisiz bir stadyum sahnesi var ki ya arkadaşım nasıl başardın bunu? Gerçekten çok iyi bir yönetmenlik örneği sergiliyor burada yönetmenimiz. Geldik doksan ikinci sıraya. doksan ikinci sırada iki bin yedi yılı yapımı bir Andrew Dominik filmi olan Brad Pitt ve Casey Affleck'in oyunculuk şöleni sunduğu tuhaf bir western filmi olan Korkak Robert Ford'un Jesse James Suikastı filmi var. doksan üçüncü sıraya geldiğimizde iki bin yedi yılı yapımı Brad Bird'ün yönetmenliğini yaptığı Ratatouille var. Ben izlemedim, bende yok. doksan dördüncü sırada bir İsveç filmi var. iki bin sekiz yılı yapımı, yönetmenliğini Tomas Alfredson'un yaptığı çok iyi bir korku gerilim filmi olan Gir Kanıma filmi varken doksan beşinci sırada bir Wes Anderson filmi olan iki bin on iki yılı yapımı Moonrise Kingdom filmi var. Ee, biraz sanki bu Yazarlar biraz Wes Anderson'a torpil geçmişler gibi. Gerçi hepsi iyi filmler. Özellikle Büyük Budapeşte filmi çok özel film ama biraz sonra söyleyeceğim, bazı filmlerin olmayıp bazı filmlerin olması da beni biraz kuşkulandırdı. Kuşkulandırdı demeyelim de yani e, katılmıyorum diyelim. doksan altıncı sırada bir animasyon filmi var yine. Andrew Stanton'ın yönetmenliğini yaptığı iki bin üç yılı yapımı Kayıp Balık Nemo. iki bin dokuz yılı yapımı bir Fransız filmi olan yönetmenliğini Claire Denis'in yaptığı Beyaz İnsan filmi de doksan yedinci sırada. doksan sekizinci sıraya geldiğimizde yine İran'a gidiyoruz. iki bin iki yılı yapımı bir Abbas Kiarostami filmi olan On filmi doksan sekizinci sırada kendine yer buldu. doksan dokuzuncu sırada Agnes Varda'nın iki bin yılı yapımı Toplayıcılar filmi varken geldik listenin yüzüncü sırasına. Listenin yüzüncü sırasında üç film var, aynı puanı almış. yüzüncü sırada ama aynı puan hepsi bunların, bir daha söylüyorum. iki bin on yılı yapımı bir Fransız filmi olan Olivier Assayas'ın yönetmenliğini yaptığı Carlos. iki bin yılı yapımı Darren Aronofsky'nin yönetmenliğini yaptığı Bir Rüya İçin Ağıt ve iki bin on altı yılı yapımı Almanya-Avusturya ortak yapımı yönetmenliğini Maren Eden'ın yaptığı Toni Erdmann filmleri var. Böylelikle B B C'nin bu yüz filmlik listesi, daha doğrusu yirmi birinci yüzyılın en iyi yüz filmi listesini uzun uzadıya konuşmuş olduk. Hemen söylüyorum, bu iki bin on altı yılı yapımı bir liste. Yani iki bin on altıdan sonraki filmler yok. Daha dar bir alanda bir liste. Ee, yeni bir liste yapılsa sonuçlar değişir diye düşünüyorum. Listeye çeşitli eleştirilerim var. Elbette dünyada yüz yetmiş tane, yüz yetmiş yedi tane sinema eleştirmenin bir araya gelerek oluşturduğu bu liste gerçekten çok övgüyü hak ediyor. Ee, ancak yani, e, bu kişisel olduğunu da düşünmüyorum ama iki bin bir, iki bin iki, iki bin üç yılında, e, sinema dünyasını kasıp kavuran, her yönüyle, e, sinema dünyasının en özel, en iyi filmlerinden bir tanesi olan, sayısız ödül alan, etkisi bugünlerde de hissedilen, bugünlere kadar taşınan, bugünlerde bile en çok izlenen filmlerin başından olan Yüzüklerin Efendisi filminin bu listeye girmemiş olmasını da açıkçası anlamlandıramıyorum. Ee, burada bu yüz yetmiş yedi tane sinema eleştirmenine bu eleştirimi söyleyeyim. Elbette benim izlediğim film sayısıyla yani yüz yetmiş yedi tane eleştirmenin bir araya gelmesi ve ortada oluşan film havuzu, bunların ortak puan vermesi arasında dağlar kadar fark var. Yani burada bunu eleştirmek tabii ki benim haddime değil ama soruyorum, yani o Yüzüklerin Efendisi serisinden bir tane bir filmin bile buraya girmemiş olması gerçekten Beni hayrete düşürüyor. Bu da benim eleştirim olsun. Yoksa şu film niye var, bu film niye yok, şu film olsa mıydı, bu film olsa mıydı diyecek kalibrede değilim elbette. Yani dediğim gibi benim izlediğim, not aldığım, üzerine düşündüğüm e, film sayısı, e, sinemaya bakışım, sinema derinliğim, bu yüz yetmiş yedi tane sinema eleştirmenin bir araya gelmesiyle oluşturan bu listede karşılaştırıldığında denizde bir su damlası kadar olabilir ama bu soruyu sormak istiyorum ve bununla da ilgili şerhimi düşeyim istedim. Bunun yanında saniyede yirmi dört karede benim de hazırladığım çeşitli listeler var. Saniyede yirmi dört kareye abone olursanız, bu çeşitli listelere göz atarsanız beni mutlu edersiniz. Bir göz atmayı unutmayın derim. Programımızı bitirdik. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Sağlıcakla esen kalın.